Evet. Arkadaşlar merhaba. Tripodumuzun boyu bu kadar olduğu için biz de köpekle buradayız. Evet. Bakalım şöyle inelim. Gel bakalım kızıma. Evet, bugün 9 Mayıs 2021. Günlerden pazar. Korona yasağı olduğu için hiçbir yere gidemiyoruz. Bugün benim doğum günüm. Yaşımı söylemiyorum. Kendimi 30 gibi hissediyorum. Evet, hem anneler günü hem de doğum günüm. Oğlum var 22 yaşında. Bu da kızım Köpük. Bu da 2 yaşında. Değil mi kızım, aşkım benim? Of benim tatlım. Annesinin arkadaşı bu. Evet. Annesinin sevgi topu. Annesinin kızı. Değil mi kızım benim? Ne yapmış bakalım? Oy yerim ben seni. Aşkım benim, aşkım. Bakın arkadaşlar. Bakın. Bu benim sevgi topum. Aşkım benim. Nasıl da sevildiğini biliyor, anlıyor, biliyor musunuz? Evet. Uuu, aşkım benim. Evet, çok sevildiğini biliyor benim kızım. Of benim kızım. Otur bakayım aşkım. Hadi gel. Otur. Hadi gel. Patilerini koy bakalım. Gel. Beğenmedi mi? Evet. Canı sıkıldı gitti. Normalde Çin aslanı çünkü. Yani arkadaşlar şimdi ben kendime gittim. Unlu mamuller satan yerden bir tane pasta aldım kendime. Evet. Kiminle kutlayacağız pastayı dedik, herkes Facebook'tan, sosyal medyada herkes doğum günümü kutladı. Teşekkür ediyorum doğum günümü kutlayan arkadaşlara. Evet. Dedik de biz ne yapalım? Değişiklik olsun böyle, farklılık olsun dedik. Burada da böyle köpükle birlikte bir doğum günü kutlayalım. Burası bizim bahçemiz. Arkamızda da çam ağaçlarım var. Göstereyim, yeşilim çok güzel. Onu da göster, görün bakın arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi bakın. Mısır ektim. Fasulye ekeceğim şimdi. Sarımsaklarım var. Bunlar da yeni ektiğim soğanlarım. Evet. Bakalım. Şimdi evet. Gel. <laughs>
Peki sen nasıl bu kadar tatlı oluyorsun?
Gel bakalım benim kızım.
Baksana.
Gel. Gel bakalım. Evet. Mamanın kokusunu aldı. Gördüğünüz gibi mamanın kokusundan dolayı gel kızım o benim, tamam. Mama değil mi? <laughs> Yalnız Çin aslanlarına arkadaşlar tatlı vermek yasak. Onu söyleyeyim size. Tatlı verdiğiniz zaman gözleri kör olabiliyor. O yüzden şekerli yiyecekler vermiyoruz. Evet, ama o benim doğum günümde çok heyecanlandı. Çok heyecanlandı benim kızım. Tamam aşkım, tamam, tamam, tamam. Bak, uğur böcekli pasta almışım ben kızıma. Kim aldı? Köpük sana mı aldım? Bunu kendime aldım. Köpük. Bunu ben kendime aldım. Bakın. Evet arkadaşlar, bakın.
<laughs> Dur, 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 dur. Tamam, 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 dur. Vereceğim kızıma. Vereceğim aşkıma. Vereceğim. Bekle bakalım. Evet. Bunlar da mumlarımız. Dur bakalım. Mumlarımızı koyalım kızım. Dur, tamam. Vereceğim. Dur bir dakika. Sana da vereceğim ama azıcık beklemen gerekiyor. Tamam mı? Gördüğünüz gibi masamı işgal etmiş durumda. Köpük. <laughs> Dur köpük. Her iki taraftan kaçırmaya çalışıyorum ondan. Ay şimdi uslu mu duruyor kızım? Vereceğim aşkıma. Tabii. Vereceğim ben kızıma. Hiç vermez olur muyum? Bak. Vereceğim aşkım. Bak. Anneyle. Dur bakalım. Evet, bakalım mumlarımızı yakabileceğiz mi arkadaşlar? Evet, rüzgar var. Rüzgardan dolayı biraz zor olacak. Evet, bir tanesini bari yaksak. Oy kızım o benim. Bekliyor mu aşkım? Bekle kızım. Bekle bakalım. Arkadaşlar rüzgardan olmuyor. Rüzgar var çünkü birazcık. Evet, bakın iyi ki doğdu. Gel kızım gel, korkma, gel. Gel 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 gel. Gel aşkım gel. <laughs> Gel gel gel. Evet arkadaşlar, ben iyi ki doğmuşum. Evet. <laughs> Köpek de korktu. Çünkü parlayan şeyinden diğer mumları üflerken rüzgar çıkıyor. Bak aşkım. Bak. Evet arkadaşlar, iyi ki doğmuşum ben. Evet. Şimdi mumları tekrar bir deneyelim bakalım. Bunu yaktık. Bitti. Tam yakacağımız zaman tekrardan rüzgar çıkıyor köpük. Evet. Olmuyor arkadaşlar. Olmuyor. Beceremiyoruz. Değil mi kuşum? Beceremiyoruz. Değil mi aşkım yakmayı? <laughs> Aşkım benim. Aa, güzel kızım benim. Evet arkadaşlar. Köpük de. Gel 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 gel. Gel gel yok gel. Gel bakalım. Gel. Gel. Gel kızıma mama vereyim ben şimdi. Şimdi evet arkadaşlar, doğum günümüzün. Evet, ancak bu kadar oluyor rüzgarla. Çünkü bugün gerçekten çok rüzgar var. Köpeğimize verelim bakalım şimdi. Gel aşkım. Gel. Mama vereyim kızıma. Vereyim aşkıma mama. Hı? Al bakalım. Al bakalım. Tadına bir bak.
Beğendin mi? He? Evet, beğendi. Şimdi diğer çatalın diğer tarafını da verelim ona. Evet. Diğer tarafını, çünkü bunu yalattırdığımız için kenara koyacağız. Güzel yıkayacağız. Değil mi kızım? Tatlı değil mi aşkım benim? İyi ki doğmuşsun anne de. Evet, yoksa ben tatlı yiyemezdim de ama azıcık tadımlık veriyoruz. Biliyorsunuz köpeklere şeker vermek yasak. O yüzden tadımlık veriyorum ona. Evet, iyi ki doğmuşum ben kızım. Yoksa ben kızımı nasıl bulurdum? Nasıl severdim? Değil mi? Sen anneni nasıl sevgi topu olurdun? Değil mi aşkım benim? Tamam, bitti. Evet, bunu ona göre halledeceğiz. Evet arkadaşlar, ben de iyi ki doğmuşum. Oh, kendimi seviyorum. Kızımı seviyorum. Oğlumu seviyorum. Değil mi? Yaşamayı seviyorum. Hayatı seviyorum. Pastada gözü var şimdi. Bakın nasıl gezer diye bakıyor da. Aşkım benim. Ah, git kız ben seni. Yerim. Evet. Gel bakalım. Gel. Gel. Patilerini ne yapalım biz? Patilerini gel. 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 O kadarcık, başka yok. Olmaz. Gel. Hala başka mı istiyorsun değil mi pastanın? O kadar. Sana tatlı yasak biliyorsun köpek. Biliyorsun değil mi? Aşkım benim. Tompişim benim. Annesinin tatlı kızı bu. Oh. Şimdi bu benim. Oh. Yürü kız ben seni. Arkadaşlar bunu böyle sempatik durduğuna bakmayın. Yabancıları hiç sevmiyor. Onu söyleyeyim. Mekanda kimse giremez. Mekanı asla kabul etmiyor. Çocukları sadece çok seviyor. Sahiplendiği kişileri herkes de sahiplenmiyor. Yani ona göre yani böyle sakin seviliyor, güzel, sempatiktir. Isırırsa da ısırıyor. 3 kişiyi ısırdı. Halletti yani. Diye parmağından. Değil mi kızım benim? Aşkım benim. Oh, oh. Pamuk kızım benim. Pamuk kızım benim. Adı köpük ama kendisi pamuk. Değil mi kızım benim? He? Pati verecek bana. Aferin benim aşkıma. Öteki patiyi de ver bana. Hadi bunu da ver. Bunu da ver. Hadi bunu da ver. Köpük bunu ver. Hadi. <laughs> Köpük sen oyun yapmak istiyorsun. Sen oyun yapmak istiyorsun. Sen oyun yapmak istiyorsun. Evet arkadaşlar. O beni oyna diyor. Oyna benimle diyor. Benimle oyna diyor. Değil mi aşkım benim? He? Aşkım bu benim. Oh. Can yoldaşım benim değil mi? Sevgi topum benim. Ne oldu? He? Gel. <laughs> Gel bakalım.
Evet arkadaşlar. Bugün benim doğum günüm. İyi ki doğmuşum. Çok mutluyum. Sosyal medyadan mesaj gönderen arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Evet. YouTube kanalıma abone olan arkadaşlara da teşekkür ediyorum doğum günüm için. Değil mi kızım? Biz birer YouTuber olmaya niyet ettik kızımla ikimiz. YouTuber olacağız arkadaşlar. Evet. Sizler de bunda katkı olduğunuz için size tekrar teşekkür ediyoruz. Evet. Hoşça kalın. Seviyoruz.